1, 2, 3. En büyük Fenerbahçe. Herkese merhaba. Şimdi bana çıkan mutasyonları deneyeceğim. Ben hepsini denedim tabii. <laughs> Okuduğumda siz birinci, ikinciye başlayalım. Yapın. Burada yani burada diyor ki burada yazıyor ki Nita bir burcu daha çıkarır. Yani bir ayı daha çıkarır diyor. Zaten göreceksiniz. Ben Grom'un şeyi çok sinir oldum. Çok sinir. Bozucu. Vallahi da bir daha da sinir. Sinir atıyor adam ya. Onu görürsünüz. En azından onu kazandık arkadaşlarım sayesinde. Tek benim ultim yararlı çıktı. Başka bir şeyim de yarar. Granny what the <laughs> Granny ne? Bu kadar kolay mıydı yenmek? Gel bakayım Edgar buraya. Hoppa. Arkan dolu. Haydi bismillah. Sen oraya koru. Sen oraya koru. Gerekirse buraya biri patlatırız beraber. Hadi kır bakalım. Yo, ne kadar gitmiş. Bir bana yardım. Yardım edin, yardım edin. De, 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 de. Allah çık. Allah billahi da çık. Hadi öldürün. Birlikten kuvvet doğar. Siz onu unutmayın. Haydi bismillah. <gasps> Düşme oraya, düşme. Oraya düşme. Aa, yani ya. Çok sinir bozucu bunlar ya. Kazana <laughs> kadar oynayacağım ben. Edgar'ı da yeniyorum. Tek üzerime tam atlamadığı sürece. Hani o zaman yani. O zaman gider. Şimdi yenemiyorum. O şey yanlış. O şey. Hadi bay. Hadi öldür lan şunu. Öldür lan. Ayı, ayı öldür. Ayı öldür. Ayıları satırı. Ay güç demişler. Herkese ay güç de. Ay gücünü unutma. Ayılar çok güçlüdür. Mesela bu ayı. Lan bir tane kaldı. Ben buna göz kulak olacağım. Vallahi göz kulak olacağım. Yoksa ölürüz. Siz koşun lan, öldürün şunları. Ben buna göz kulak olacağım. <gasps> Hayır. Hayır, hayır, hayır. Lan attım üzerime. Bari atlama. Bari atlama bir. Gerçek atlama bir, atlama. Atlama. Eşşoğlu bir atlamasan. Bir atlamasan ne olacak ya?
Gördünüz zaten ultisinin nasıl olduğunu. Şimdi geçelim sonraki. Sonra Penny geliyor. Bunun da ultisinin aynısı. İki tane daha veriyor. Onun da ultisinin aynısı işte Nita'nın. Ama ayı değil tabii. Onun ultisinin bir tane daha fazlası yani. İki tane oluyor ultisi. İki tane oluyor. Bunda ben biraz kazandım ama biraz da çok değil. Bence bu elde Rico da biraz iyi. Yani o kadar da iyi değil. Çünkü mermileri çok az hasar veriyor. Mesela bu hasar gibi. Düşünebilirsiniz Rico'nun hasarını. Bu hasar gibi veriyor. Bak abi öldürmeyi de göstereyim. Bak bu kadar veriyor işte. Bu kadar. Yani gördünüz siz. Görmüşsünüzdür siz. Ama ben görmedim. Dermiş. Gel lan bak iki tane daha var aralıkta. Keşke sıfır kalsaydım ya. Canım hep dolardı. Neyse bir şey olmaz ya. Atın! Ateşi istiyorum efendim. İşte. <laughs> Tarif dedi. Ateş istiyorum efendim. Ateş istiyorum bizim dediğimiz. Olur. <laughs> Bizim dediğimiz şey olur. Başka bir şey demiyoruz. Bir gel yani ya. Ben şöyle koyacağım ki gelen karşısında beni bulsun. Beni bulsun karşısında. Başkasını bulmasın. Bak yakıyor. İyi bak atlarken ona vuruyor en azından. Bir tane mi kaldı? <laughs> Hadi büyü. Hadi büyü. Hadi aslanım. Hadi büyü. Senin büyüdüğünü görmek benim için bir onur. Hadi dinozor. Valla dinozor yaptıysalar keşke onu dinozor da yapabiliyor. Burada ben Spike dedim kucağımda. Ses kulağım patladı benim sesimden. Kulağım patladı. Kulağım patladı. Çekiyor. Bitince. Yok bunu yazma.
Mutasyon. Şimdi nerede kaldık lan biz? Penny'yi yaptık. Sıra Frank'e biydi ama önce Frank geliyor. Kayıt devam etsin, o suç değil de. Tekrar göstereceğim. Yazmadım. Git ya sen de. Abi bir sus yani. Çık. Sırtına basıyor. Neymiş? Şum. Şey. Şeyde.
Demiştim. Ben bir kişi demedim. Şişeden sonra varken yani varken o bunu da vur. O zaman bir gitti. Ben seni kurtarırım. İşte çıkın. Maçı. Başka birini alırım yanıma. Sana. Evet. Git.
Ben YouTube'da göstereceğim birazdan. Şunlar bitsin ve gösteririm. Ya bir göstereceğim bir şey ama. Senin oyun bak şikayet ederim seni. Amerika, Kanada, hangi ülke varsa derim. Cumhurbaşkanı şu oyunu oynamayın, şu oyunu oynamayın, röportaj yapın falan derim. Vallahi billahi derim. Git. Bak. Bak. Bak size gösteriyorum. Roblox'a gösteriyorum en son yazıyı geçti. Ben de tabii yazmıştım. <clears throat> Karşılık yazmıştım, gördüm yani. Kim oynuyor ki? Olmuş. Bak bakıyor şu an kesin. Gösteriyorum yazıyı en son. Yazı yazmak istiyorsun, şuna bak. Bir en son. Şunları geç. Bak bak küsüm sen ne yazmış. Gördünüz mü? Küsüm sen. Şimdi anladın. Şimdi de böyle adam olursun. Böyle de adam ol. Böyle de adam olursun. Küsüm sen ne yazdı işte kanıt. 11 elmasım var, ne zaman 59'a yükselir abi. 60'a bile yükseldi. Gerekirse giderim ne ona elmas götürürüm. Yazmış. Yazmış mısın? Yazmış. Yazmış mısın? Ayrıl git ya. Hiç fark etmez gittin. Ben en son nerede kalayım? Benim git. Hadi. Birazdan bu geliyor. Tamam, görev var mı? Bu One Piece'i açtıktan sonra oluyor. O zaman görev hadi. Hani duello nasıl? Yok. Yok. Anam hepimiz. <laughs> Burada Brock'un şeyi çok güzel. Ben Brock'un şeyini yapmadım ama sonunda gördüm yani. İkili roket falan atıyor. Bir de çok hasar veriyor lan.
Vallahi mükemmel oluyor. Direkt öldürüyor. Oy. Kır. Kırın. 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 Ben de Frank'in niye böyle çok bekliyor ya? Beklemesin, sevmiyorum ben aslında. Yani kıta girmenin tam çok hasar vuruyor, çok canı var. Bu iyi. Ama gitsin yani böyle bekleyerek vurursa adam direkt vurur yani. Şireyle bile öldürebilir. O ama bekleyebilir yani. Beklemeye suçum. Nasıl? Benim. Nasıl lan? Burası onu gördüm. <laughs> Burada valla siz onun ne demek istediğini anlamadınız. Ben de anlamadım yani. Frank'in sağlığı artar. Çekişi darbeleri duvarları kırar. Nasıl kırar ya? Yıkar ya. Yıkar kırar aynı şey abi ya. Ben bunu biliyorum. Böyle her darbe vurduğunda böyle etrafında bir şey oluyor. Yani arı geçiyor bir vurduğunda. Ama de söyleyeceğim bunu. Herkese söyleyeceğim. Dikkat dikkat izleyenler zaten görür. Rico gitmesin ya. Bak. Dönüyor. Sonsuza kadar gideceğim. Yolun sonuna kadar. Çekmez. Olmaz zor olmaz. Ne beş baba. Söylüyorum son kez neler olacağını göreceğiz. Oh. Hadi hadi ya. Oh, çok sert vuruyor ya. Hadi ben adamlara yardım ediyorum valla ölsünler dedi. Hadi ya, kır kalbimi ya. Arabadaki bir de atayalım arabaya. Bu niye daha yükselmiş bu? Arabadaki <laughs> niye beni gösteriyor? Gerçek. Hoppa. Gördün mü kazandık. Nasıl? Valla ben Grom'u geçmek istemiyorum. Bak. O 4 mermi daha atar ve Grom'un süper özelliği daha hızlı dolar diyor. Valla bunu hiç denemeyin ya. Vallahi da billahi de hiç denemeyin. Denemeyin, denemeyin.
Bak. Bak birini geçsin. Şu. Bak hasar vermiyor. Hasar. Duvara hasar vermiyor. Ben bundan arkadaşlarım bana yardım etti diye. İlla yanına vuracağım ve 10.000 kere denemem gerek. Ben tek şey yapmam gerek. Bak bu iyi. Buna bir şey demiyorum. Bak bu hasar veriyor en azından. Bak ama çok hasar vermiyor. O sorun orada. Ya sen nereden çıktın bir de? Baş belası. Ya oradan geç şu. Aa, en azından o ışınlanmıyor göbek. <laughs> Göbekte olduğu için. Lan biz niye ışınlanamıyoruz? Zevksizlik veriyor. Uçayım ama, uçayım ama, uçayım ama. Bak ayıp ediyoruz belli. Polis şikayet eder mi? Baba baba baba. Ya bu kırılmıyor bir türlü ya. Gerçekten delireyim ben yani ya. Ya bir kırıl. Lan bir kırıl. Lan bir kırıl. Lan bir kırıl. Kırılsana. Ya kırılmıyor. 10.000 kere mi deneyeceğim? Oh. Vallahi denediğim şey adam tekte yaptı. <laughs> Bu kadar yani. O kadar basit yani ya. Ha. Dağılıyor lan bize. Dalamazsın. Dalamazsın ulan. Dalamazsın. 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 Hadi. Oh be. Sonunda bizimki bir geldi ama abi. Bye bye. Gerçekten kazandık lan. İşte bunu kullanmayın. Ben size gösterdim. Tek ulti varsa ondan. Ben bunu da biliyorum. Gördüm. Gerçi Ömer varsa Ömer'e de soracağım. De o çekiyor. Video çekiyorum sonra çağır. Daha sonra çağırsam dedim.
Gösterdim zaten size. Direkt şunları bitirmem. Anam Hank'tan sonra bitiyor değil mi? Evet, gizemli falan yoktu. Efsanevi de yoktu. Yes be. Bitiyor. Video bitiyor. Yaşasın. Şansın. Bak bunu gösteriyorum. Ya bir keşke direkt göstersem. Bak şöyle işte. Gördünüz. Gördünüz mü? Şimdi videoyu. Keşke hemen bitse. El yarım saat oynuyorum ya. Başım çatladı. Bu kırmızı ne peş fark var? Çekme sıfır. Arabada gaz pedal değil. Arabada gaz pedal. Arabada gaz pedal değil. Arabada hiçbir pedal. Araba, çünkü ben pedal kullanamıyorum bilmediğimi. Yani ben anlamıyorsam hiç kimse de kutlamayacak. Anladınız mı? Hui. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi. Bu da iyi gerçekten ama Grom'u hiç söyleyemeyeceğim. Nasıl? Bunu açarım zaten. Öldürdük, hadi bitir. Bitir, saniye bitsin ya da. Saniye bitsin ya da bitsin oyun. Öldür lan şunu. Ya da öldürelim direkt. Saniye bitsin ya da. Gerekirse, gerekirse, gerekirse her şey bitsin. Gerekirse dünya bitsin. Şaka da. Hadi bitirsin. Oyun bilerekten mi bana daha çok şey yaptırıyor? Video çektiğim. Nereden duydun oyun sen video çekeceğim ya? Allah. Bu 7 7 7 7 ada bitti. 7 işim bitti. Ya bitsene. 7 oldu. Ya bir bit ya. Ya karşıda kazansın. Ya da bizim takım kazansın. Yani bu kadar uğraşmamıza gerek yoktu herhalde. Yani oyun bana nar mı yapıyor yoksa bilerekten mi yapıyor? O burada o niye tek kırıldı? Anlamadım. Hem de kopya. Ay bana ya bir Saniye bit. Allah rızası için. Allah rızası için bir takım kazansın be. Ne önem verdiniz buna? O bitti sonunda, bit. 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 Ha bitsene. Ah sonunda be. Oyun geçti lan. Ne titredi. Şimdi anladım. Evet eder. O Han kaldı değil mi sadece? Aa, evet Han kaldı. Han kaldı. Hangi yapalım? Hangi ya Han ben anlatayım sadece ya. Ne anlatmam gösteriyor. Ben bir de videoyu yayınla. Aa, başım ben. Aa, kaçı tıktı da kaçmış. Kardeşim kal bakayım buraya. İşte ben size tık tık göstereyim. Sonra videoyu dondurayım. Hızlıca bitireyim. Öyle anlaşak. Ama yine oynamak zorunda kalırım. <laughs> Sen koyacağım ya. Bana vurun abi. Vurun. Bana göstereyim şunu bir. Şunu kırayım bari en azından. Bana bir vurun da, bana bir vursun da, bana vurmadın. Bak o ellerde ölüyor ben. Bu el bilerekten öldürmüyor. Bir vursana. Abi Allah rızası için. Vur. Ama ha şöyle. Ha gördünüz. Ha gördünüz, ulti atıyor işte. Ulti senin vurduğu da kullanıyor. Hadi ultisi olduğu da kullanıyor. Anladınız böyle işte. Şimdi ne yapacağım ben? Hepsini kıracağım mı? Abi kullansana. Abi Allah rızası için. Abi bak Suri. Abi sen Suri'sin. Bas ya da çünkü kendi şeylerini kırıyorsun sen. Ben oldu vuracağım bak bir tanesi kırmıştı orada. Ah şöyle. Po. Po. Hop. Pat. Hangi takım kazanırsa kazansın. Lan kırılıyor. Po. Lan bitti. 9 tane kaldı. Tek alsam. Tek 10 tane ya da 9 tane alsam adamı avladık, kavladık, bağladık. Anladın, anladın. Vur lan. Kralsın. Kralsın. Vur lan. Vur. Vur bana, vur bana, vur bana. Gel. Hadi vurun lan. Yes be. Sonunda bitti. Şimdi video yayınlama. Oh video bitti ya. Ne kadar uzun sürdü. Kaç dakika sürdü lan? 26 dakika sürdü. What the... Yeter bu kadar. Bye bye.